Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, emsile dersimizin 9.suyla beraberiz. Bugün Allah nasip ederse fiil-i muzari tekidi nefi istikbal, emri gaib, nehyi gaib, emri hazır ve nehyi hazır derslerini görmüş olacağız inşallah. En sonki dersimizde fiil-i muzari cehdi mutlak, fiil-i muzari cehdi musarak, fiil-i muzari nefi hal ve fiil-i muzari nefi istikbal derslerini görmüştük. Fiil-i muzarinin başına bazı edatların geldiğini, bazılarının nasb ettiğini, bazılarının cezmettiğini, bazılarının da hiçbir değişiklik yapmadığını söylemiştik. Mesela fiil-i muzarinin başına sin, sevfe, nefi lası ve nefi ması geldiği zaman hiçbir değişiklik olmadığını söylemiştik. Fiil-i muzari nefi hal, fiil-i muzari nefi istikbal dediğimizde nefi ması ve lası vardır. Burada lafzi olarak fiil-i muzaride hiçbir değişiklik olmaz. Yansuru, yensurani, yensurune, ma yansuru, ma yansurani, ma yansurune şeklinde çekimleri yapıyoruz. Fiil-i muzarinin başına lem, lemma, emir lamı ve nehi lası gelir ve bunlar fiil-i muzari'yi cezmeder demiştik. Fiil-i muzarinin cezm olması demek şu beş yerde yansuru, tensuru, tensuru, ensuru ve nansuru, buralarda harekenin cezimli olması demekti. Diğer yerlerde de şu cemi müennes nunları dışında diğer nunların silinmesi anlamına geldiğini söylemiştik. Mesela lem yansur, lem yansura, lem yansuru. Bakın nunlar gitti ve burada da cezimli okuduk. Çekimini zaten yapmıştık. Sadece bir hatırlatma yapıyorum. Fiil-i muzarinin başına bir de nasbediciler gelir. Nasbediciler gelir. Nasbedici ne demek? Şu demek. Fiil-i muzari'nin şu beş yerinde daha önceden bahsettiğimiz yensuru, tensuru, tensuru, ensuru, nensuru. Buralarda sonlarının fethalı olması, yani üstünlü olması demektir. Eğer fiil-i muzarinin başına nasbedici bir şeyler geliyorsa bu da len, bir de çok kullanılan endir. Key izen var ama onlar çok kullanılmadığı için söylemiyorum. Yani fiil-i muzarinin başına en bir de len geldiği zaman fiil-i muzari'yi nasbeder. Şu beş yerde sonunu fethalı yapar. Diğer yerlerde de aynen cezmedicilerde olduğu gibi cemi müennes nunları dışındaki nunları düşürmüş olacak inşallah. Biz şimdi fiil-i muzari tekidi nefi istikballe alakalı notumuzu bir okuyalım. Evet, tekidi nefi istikbal vurgulu olumsuz gelecek zaman anlamında.
Fiil-i muzarinin başına len harfi getirilerek yapılır. Gelecekte bir şeyin kesinlikle meydana gelmeyeceğini ifade eder. Len harfi tekitli olumsuz manası katar. Normalde yansuru dediğimiz zaman yardım eder anlamı oluyor. Ama len geldiği zaman kesinlikle olmaz anlamı olacak. Yani olumsuz hem de vurgulu olumsuz anlama geliyor. Zamanı gelecek zamana çevirir. Fiil-i muzari hem şimdiki zaman anlamında kullanılıyordu hem de gelecek zaman. Len geldiği zaman artık şimdiki zaman diye bir şey kalmaz. Fiil-i muzarinin sonunu nasb eder. Biz lem ve lemmada cezmeder diyorduk. Burada ne yaparmış? Nasb edermiş. Ne demek nasb etmesi? Az önce söyledik ama tekrar buradan da notu okuyalım. Yani nun olmayan 5 sığada yensuru, tensuru, tensuru, ensuru, nensuru da son harekeyi fetha yapar. Yani üstün yapar. Cemi müennes yani yensurne ve tensurne. Burada biraz karışıklık olmuş. Bu yensurne ve tensurnenin nunları hariç diğer nunları düşürür. Len yensura dediğimiz zaman asla yardım etmeyecek anlamını öğrenmiş oluyoruz. Evet, bir işin ileride asla olmayacağını ifade ederken len kullanıyoruz. Mesela len yağfirallahu lil kafirine. Allah ahirette kafirleri asla affetmeyecektir. Kafir bir adam kafir olduğu sürece Allah'ın affından yararlanma şansı asla olmayacaktır. Len yedhule el kafirunel cennete. Kafirler cennete asla giremeyecekler. Böyle bir şey mümkün değil, hiç olmayacak. Kafir oldukları sürece tabii, Müslüman olurlarsa o durum hariçtir. Şimdi çekimlere geçelim. Len yensura, len yensura, len yensuru, len tensura, len tensura, len yensurne, len tensura, len tensura, len tensuru, len tensuri, len tensura, len tensurne, len ensura, len nensura. Yani lem yansur'dan tek farkı lem yansur idi. Bu len yansura, len yansura, len yansura, len ensura, len nensura. Yoksa nunlarının hasfedilmesi açısından çekim olarak hiçbir farkı yoktur. Burası şimdi malum tekidi nefi istikbal. Hemen altlarından birkaç tanesini okuyalım. Len yansura fiili muzari tekidi nefi istikbal binayı malum. Bunları zaten biliyoruz ama tekrar etmeye devam edelim. Müfret müzekker gaib manası elbette yardım etmeyecek bir gaib er gelecek zamanda. Len yansura fiili muzari tekidi nefi istikbal binayı malum tesniye müzekker gaib manası elbette yardım etmeyecekler iki gaib erler gelecek zamanda. Len yansuru dediğimiz zaman manası ne olur?
Elbette yardım etmeyecekler cemi gaib erler gelecek zamanda. Bu müennesler zaten aynı biliyorsunuz. Muhataba geçelim. Len tensura fiili muzari tekidi nefi istikbal binai malum müfret müzekker muhatap manası elbette yardım etmeyeceksin sen. Elbette yardım etmeyeceksin sen. Bakın ileride sen karşımdaki adam muhatap asla yardım etmeyeceksin bir hazır er gelecek zamanda. Bu nefsi mütekellime gelince len ensura fiil muzari binay malum nefsi mütekellim vahde manası elbette yardım etmeyeceğim ben gelecek zamanda, elbette yardım etmeyeceğiz biz gelecek zamanda anlamı vermiş oluyoruz. Mesele anlaşılmıştır. Çok zor bir durum değildir, zor değildir. İnşallah bunun çekimini güzel bir şekilde adlarını okuyarak yapalım ama bu adları bize ezbere dayalı yapmamıza sebep olmasın. Biz onun mantığını çözelim. Kendimiz bu adlarını bu kitaba bakmadan okumaya çalışalım. Zorlandığımız yerde doğru mu diye bakmış olursak çok daha faydalı olur. Burada parmak çekimleri zaten kitabınızda var. Fiil-i muzari, tekidi nefi istikbal ne anlama geliyor onu da burada zaten söylemiş. Oraya da bakabilirsiniz. Bizim söylediğimiz şeyleri söylüyor. Burada meçhulü var. Len yunsara, len yunsara, len yunsaru, len tunsara, len tunsara, len yunsarne, len tunsara, len tunsara, len tunsaru, len tunsari. Buraya dikkat edelim. Len tunsari, burada nun var çünkü. Len tunsara, len tunsarne, len unsara, len nunsara şeklinde çekimini yapıyoruz. Mana olarak ne gibi değişiklik var? Şuradan okuyalım. Len yunsara fiili muzari tekidi nefi istikbal binayı meçhul. Buna dikkat edelim. Müfret müzekker gaib manası elbette yardım olunmayacak bir gaib er gelecek zamanda. Bakın yardım olunmayacak, yani kendisine yardım edilmeyecek. Burada meçhullerde ön planda olan neydi? Yardım edilmeyen, yani kendisine iş yapılan kim? Bu önemli. Peki kim yardım etmeyecek belli değil. Ama yardım olunmayacak olan kim? Bir tane gaib er. Eğer biz len yunsarayı kullanmışsak bunu devam ettirebiliriz. Mesela başka bir çekim daha yapalım. Ketebeden. Len yüktebe, len yükteba, len yüktebu, len tüktebe, len tükteba, len yüktebne, len tüktebe, len tükteba, len tüktebu, len tüktebi, len tükteba, len tüktebne, len üktebe, len nüktebe. Bu ketebe dile biraz zor böyle, telaffuzu biraz zorluyor ama olsun. Zorlanırsak daha da güzel olmuş olur. Manasına bakalım. Mesela şurayı söyleyelim. Ne oldu burası? Len tüktebu. Manası ne olacak o zaman?
Elbette siz yazılmayacaksınız cemi hazır erler. Hani meçhul olduğu için yazılmayacaksınız sizler cemi hazır erler şeklinde böyle manasını da inşallah yapalım. Ve birkaç fiil çekelim. Mesela ketebe mutlaka olsun, katele olsun, şekera olsun, zaleme olsun. Mesela gafara yağfiru, bu da olabilir. Gafara olabilir. Başka celese yecisi olabilir. Alime ya'lemu olabilir. Hasune yahsunu güzel olduğu anlamında bu olabilir. Bu fiilleri inşallah çekelim ki iyice yerleşmiş olsun. Zaten daha önceden verdiğim fiiller bir hayli fazla, onlara bakıp oradan da çekim yapabilirsiniz. Şimdi geldik Emri gaibe. Emri ğaib nedir? Emri emretmek. Gaib, gaip olan yani yanımızda olmayan üçüncü şahsa bir şeyi emretmek. Düşünün ki yanımızda olmayan bir adam var. Kim? İşte falanca birisi. Diyelim ki Ahmet. Ahmet burada değil. Birisi aracılığıyla ona bir şey emretmek istiyoruz. Ne deriz? Mesela yazmasını istiyoruz. Ahmet yazsın. Bak Ahmet yazsın. Nerede? Burada değil. Yazsın dediğimize göre zaten karşımızda olsa yaz deriz. Karşımızda değil. O zaman yazsın şeklinde. Burada da liyansur yardım etsin şeklinde mana vermiştik zaten. Burada bilgi var. Bakın sizin kitabınızda. Buradan okuyabilirsiniz. Sayfa kaçmış bakalım? 41. Emri ğaib. Arapçada emri ğaib, Türkçe'de üçüncü tekil şahıs denilen hazır olmayan kişiden yapılması istenen şeye delalet eden sığadır. Biraz cümle böyle düşük gibi olmuş. Bunu ben yazmadım. Bu emsileye çok fazla müdahalem yok. Sadece bazı tasihler var. Ama olsun yine mesele anlaşılıyor. Emri ğaib fiili muzari'nin müzekker gaib ve müennes gaibe sıgalarının başına li yani meksur lam veya emir lamı denilen harf getirilerek yapılır. Evet, burası önemli. Emri ğaib dediğimize göre bakın parmaklarda da görüyorsunuz. Şu iki parmakta çekim olacak o kadar. Çünkü gaipten bahsediyoruz. Aslında emri hazır sanki bunun devamı gibidir. Emri hazır da sadece burada olacak. Mesela nehyi ğaib dediğimiz zaman şu ikisi olacak. Nehyi hazır dediğimiz şu olacak. Aslında birbirinin devamı gibi bunlar. Çünkü gaip öbürü de hazır. Farkı yok. Emir lamı aynı lem ve lemmada olduğu gibi müfret ve mütekellim sıgalarının sonunu cezmeder. Tesniyelerde ve cemi müzekkerlerde nunları düşürür. Yani biz lem yensur şeklinde nasıl çekiyorsak bu lam geldiği zaman da aynısını çekeceğiz. Az önce de söyledik. Bu da cezmedicilerdendir. Hemen çekelim. Liyensur, liyensura, liyensuru, litensur, litensura, liyensur ne? Bu kadar.
Hemen bakalım. Liyansur, emri gaib, binayı malum, müfret müzekkeri gaib manası yardım etsün. Bak buraya dikkat edin. Yardım etsün bir gaib er gelecek zamanda. Yardım etsin ama Osmanlıca'da etsün şeklinde, itsün şeklinde kullanılıyor. Liyensura emri gaib binayı malum, tesniye müzekkeri gaib manası yardım etsinler iki gaib erler gelecek zamanda diye böyle devam ediyor. Bunun meçhulü de liyunsar. Yardım etsinse meçhulü nasıl olacak? Yardım olunsun. Yardım olunsunlar iki gaib erler. Yardım olunsunlar cemi gaib erler. Yardım olunsun bir gaibe hatun. Yardım olunsunlar iki gaibe hatunlar. Yardım olunsunlar cemi gaibe hatunlar şeklinde bu çekimleri inşallah yapmış olalım. Evet, emri gaib bu kadar. Çok zor değil zaten. Burada nehyi gaib. Nehyi gaib ne demek? Yanımızda olmayan üçüncü şahsı bir şeyden engellemek, nehyetmek. Bakın bir nefi var, bir de nehi var. Nefi olumsuz yapma, nehi de yasaklama. La yansuru eğer sonunda bir değişiklik olmuyorsa, yani cezim olmuyorsa neyi anlayacağız? Bu nefidir. Olumsuz yapar. Yardım etmeyecek. Ama sonu cezimli olursa, la yansur şeklinde olursa anlarız ki burada bir yasaklama var, nehi var burada. Bu ikisini karıştırmayalım. Yani fiil-i muzari nefi istikbal ile bu nehyi gaibi asla karıştırmayalım. Mesela bunda la yansur, la yansura nun yoktur ama orada la yansuru, la yansurani nunlar vardır. Çekelim. La yansur, la yansura, la yansuru, la tensur, la tensura, la yansurne şeklinde sadece gaipleri çekmiş oluyoruz. Zaten adı üstünde nehyi gaib. Adlarını okuyacak olursak emri gaib binayı malum. Oo, şimdi olmadı. Emri gaib binayı malum. Emri gaib olur mu ya? Nehyi gaib. Bakın burayı biz kontrol ederken gözden kaçırmışız. Yanlış yazmışlar. Burayı da düzeltelim. Emri gaib değil, nehyi gaib binayı malum. Müfret müzekker gaib manası yardım etmesin bir gaib er gelecek zamanda. Yayın evine yine bunu bildirelim de bunları düzeltsinler inşallah. Eğer şimdiye kadar bildirilmediyse şundandır. Kimse bunlara böyle detaylı bakmaz. Nasıl olsa biliyoruz diye kendisi söyler. Evet, yardım etmesin bir gaib er, yardım etmesinler iki gaib erler şeklinde manasında vermiş oluyoruz. Çok fazla üzerinde durmaya gerek yok. Meçhulü de la yunsar, la yunsara, la yunsaru, la tunsar, la tunsara, la yunsarna şeklinde. Bakın hala emri gaib yazıyor. Kopyala yapıştırma olunca böyle oluyor maalesef. Evet. Nehyi gaib binayı meçhul, müfret müzekker gaib manası yardım olunmasın. Bakın yardım olunmasın bir gaib er, yardım olunmasınlar iki gaib erler şeklinde devam ediyor.
Evet, burada da zaten nehy gaibin tarifi var ve çekimleri de parmakta gösterilmiş. Şimdi geldik emri hazıra. Emri hazır biraz farklı. Emri hazır ne demek? Hazırda olan, karşımızda olan kişiye bir şeyi emretmek. Şimdi unsur, unsura, unsuru, unsuri, unsura, unsuruna. Aslında bu sıga da cezimlidir, görüyorsunuz. Sonu cezm oluyor. Deniyor ki bunu cezmeden gizli bir lam vardır aslında. Öyle diyorlar. Bundan dolayı cezm olduğunu söylüyorlar. Biz onunla fazla uğraşmayacağız. Şununla uğraşacağız. Unsur şeklinde söylediğimiz zaman bazen de mesela i'lem diye söylüyoruz. Bunun harekesi neye göre olur? Yani o birinci hemzenin harekesi neye göre olur? Değerli kardeşlerim, feale yef'ulü, yani fiil muzarisinin sondan bir önceki harfi, aynül fiili dediğimiz o harf eğer ötreli ise, zammeli ise emri hazırın hemzesi de ötreli olur. Mesela misal verelim. Nasara yensuru nasıl olur? Ünsur olur. Ketebe yektübü ne olur? Üktüb olur. Şekera yeşkuru ne olur? Üşkür olur. Bunun haricinde eğer yef'alü veya yef'ilü şeklinde gelirse, yani fiil-i muzarinin sondan bir önceki harfi ötreli değilse ne olur? Ötreli olmayınca iki ihtimal kaldı. Fethalı yani üstünlü veya kesreli olursa o zaman şu emri hazırın hemzesi kesreli gelir. İki durumda da kesreli gelir ha. Yani yef'alü de olsa yef'ilü de olsa kesreli gelir. Misal verelim. Zarabe yadribu nasıl gelir? İdrib şeklinde gelir. Zarabe dövdü demektir. Celese yeclisü, iclis şeklinde gelir. Alime ya'lemu. Bakın ya'lemu ne olur? İ'lem şeklinde gelir. Fetaha yeftahu, iftah şeklinde gelir. Zehebe yezhebu, izheb şeklinde gelir. Bunu söylemiş olalım. Tekrar söylüyorum. Fiil-i muzari'nin sondan bir önceki harekesi ötreli ise hemze ötreli olur. Ötreli değilse her halükarda ne olur? Esreli olur. Bir de bu emri hazırın, yani şu sülasi, zaten sülasiyi görüyoruz. Üç harfli olan fiilleri görüyoruz. Bu emri hazırların başında bir harf olur da geçmek icat ederse bu hemzeler okunmaz. Mesela unsur, başında F var. Amen Resulü'de okuduğumuz o meşhur misal fensurna, fe unsurna idi ama geçişte hemzeler düşer. Buna hemzeyi vasıl derler. Başka yerlerde de vardır ama bizi ilgilendiren durum sadece budur. Evet. Mesela ketebe üktüp. Kur'an-ı Kerim'de var. Vav ile başlıyor. Vektüb lena. Vektüb. Bak ve üktüb değil. Veşkuru. Aslında üşkurudur. Veşkuru. Mesela zekera yezkuru. Zekera zikretti demek. Üzkür zikret demektir. Üzkurudur. Ama biz ayet-i kerimede nasıl okuyoruz? Fezkuru. Değil mi? Veya vezkuru şeklinde geçişte hemzeler düşer. Bunu da söylemiş olalım.
Unsur, unsura, unsuru, unsuri, unsura, unsurne şeklinde çekimi var bunun da. Hemen altından bir tane okuyalım. Emri hazır, binayı malum, müfret, müzekker, muhatap manası yardım et sen. Yardım et sen. Çünkü karşındaki adama emrediyorsun. Bir hazır er gelecek zamanda. Evet, bunu da söylemiş olduk. Bunun da altları çok kolay. Bunun meçhulü işte biraz farklı oluyor. Nasıl farklı oluyor? Aslında çok farklı da sayılmaz. Unsur da burada gizli lam var demiştik. Meçhul olunca lam artık ortaya çıkıyor. Ne yapıyoruz? Şimdi şuradan hatırlayın. Emri gaibin meçhulünü sayarken nasıl sayıyorduk? Liyunsar, liyunsara, liyunsaru, litunsar, litunsara, liyunsarna şeklinde çekmiştik değil mi? Emri gaibin meçhulünü. Bu da emri hazırın meçhulü de buradan devam ediyor gibi düşünün. Litunsar, litunsara, litunsaru, litunsari, litunsara, litunsarne şeklinde devam ediyoruz. Bir de bu hani emri gaib, emri hazır. Bunların emri gaib, emri hazırın meçhullerinde ne olur? Nefsi mütekellim gelir. Yani emri gaibin ve emri hazırın mütekellimleri gelmez. Emir o emir kipindin sadece meçhulünde şu nefsi mütekellim gelir ki burada zaten var. Li unsar, linunsar şeklinde gelebilir. Li unsar, ben yardım olunayım. Yani birileri bana yardım etsin, emrediyorsun sanki kendine. Linunsar, biz yardım olunalım şeklinde söylemiş oluyoruz. Toparlayacak olursak, emri hazırın çekimini öğrendik. Emri hazırın meçhulü, emri gaibin meçhulünün devamı gibidir. Litunsar, buradan çekiyoruz. Emri hazır da buradan çekiyoruz. Litunsar, litunsara, litunsaru, litunsari, litunsara, litunsarna, liunsar, linunsar şeklinde çekimini yapıyoruz. Burada zaten bilgiler var. Hemen biz neye geçelim? Nehyi hazıra geçelim. Nehyi hazır, nehyi gaibin devamı gibidir. Tekrar söylüyorum. Mesela ne demiştik? La yansur, la yansura, la yansuru, la tensur, la tensura, la yansurna demiştik gaibde. Devam ediyoruz. Burası da ne oluyor? Nehyi hazır oluyor. La tensur, la tensura, la tensuru, la tensuri, la tensura, la tensurne. Malum olduğu için nefsi mütekellim yok. Bunun da meçhulünde nefsi mütekellimler var. La tensur, nehyi hazır, binayı malum, müfret müzekker muhatap manası yardım etme sen, bir hazır er gelecek zamanda. Bak yardım etme sen diyorsun. Karşındaki bir adamı bir şeyden yasaklıyorsun. Yazma sen mesela, la tektüp yazma sen. La tektul öldürme sen. La tektulu öldürmeyin gibi.
Evet, bu da meçhulü zaten. La tunsar, la tunsara, la tunsaru, la tunsari, la tunsara, la tunsarne, la unsar, la nunsar. La unsar ne demek? Ben yardım olunmayayım, biz yardım olunmayalım şeklinde söylüyorum. Evet, bunun da meçhulünü de çekmiş olduk. Geriye bu isimler kaldı. İsmi zaman, ismi mekan, mastar mimi. İnşallah onları bir ders yaparız. Herhalde bir dahaki ders bitiririz veyahut da iki derse böleriz. Duruma göre hareket ederiz, zamana göre hareket ederiz. İnşallah bugünkü dersimizde böylece bitirmiş olduk. Toparlayacak olursak neyi gördük? Evvela fiili muzari, tekidi nefi istikbali gördük. Len bir de en fiil muzarinin başına dahil olur, sonunu nasbeder demiştik. Len'in ne gibi mana değişikliği yaptığını söylemiştik. Manayı olumsuz yapar ve bir de zamanı da gelecek zamana sabitler diye söylemiştik. Eni söylemedik. Eni de madem söyleyelim. Fiil-i muzarinin başına en geldiği zaman hareke olarak len gibi nasbeder. Yani şuraları fethalı yapar. Şu beş yeri. Diğerlerde de cemi müennes nunları dışında nunları düşürür. Manası da mastar manası verir. Mesela yansuru yardım eder. En yansura yardım etmesi. Mesela en ensura benim yardım etmem şeklinde mastar manası verir. Bu kadar bilin yeter. Bu avamildeki daha ziyade bir derstir. Bunu da söylemiş olalım. Sonra hangi dersi gördük? Emri gaibi gördük. Malumunu, meçhulünü. Nehyi gaibi gördük. Emri hazırı gördük. Nehyi hazırı gördük. Bu nehyi hazırı şöyle düşünün. Nehyi gaibin devamı şeklinde. Malumu da meçhulü de öyle. Emri hazırın meçhulü nehyi gaibin meçhulünün devamı gibi ama emri hazır biraz farklı bir sırası vardı ve onun hareketlerinin de nasıl yapılması gerektiğini söylemiştik. Evet, bu dersi de böylece bitirmiş olduk. İnşallah fiil çekimlerine devam edelim. Farklı farklı fiiller çekelim. Sadece nasarayla yetinmeyelim ve geri tekrarını asla bırakmayalım. Çünkü bu emsile temeldir. Temel ne kadar sağlam olursa gerisi o kadar kolay olur. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.